Abi gerçekten içler acısı ya hayvanlar. Şu zavallılarıma baksana ya. Paramparça etmiş zavallılarımı ya. Şu zavallılarıma bak ya.
Nasıl olacak oğlum? Akşamları iftara indi. Koyunu yatağına kattı. İftarda vardı. Sabah yakın suhurluğu yedi. Geldi. Gelse oğlum malı çinge çingedik. 25 tanesini parçalayık, yeyik.
Sabaha yakın geldim. Koyun dıkık içeriye, koyun yarısını kırık, 25 tanesini seriverik. Geldim, o yana bu yana haber ettim. Ben gelirken kaçmış evvel. Oradan ona bunu haber ettim. İlçe tarıma haber ettim. Jandarmaya haber ettim. Buralara saldıkları dağ köpekleri bu. Bir tanesini gördüm ben burada, kovaladım mıydı. Geldim malımı kırık bitirik. Zavallılar hep böyle, hep dişlenik, hep böyle serli. Daha işte bunlar kaldı, ötesini kırmış bitirmiş. Ölülerini götürdük. Ne aşağıda da var ölü. Götürdük, bir çukur kazdık, oraya gömdük. Hep bunlar dişli hep. Hepsi yaralı bunlar. Hep de bak ağzına köpük geliyor. Hepsi yaralı.